Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasanın özetini çıkaracağız ve sat sinyalleri ne alemde bunu konuşacağız. Hemen duyuruları yapayım. Şu anda evimde değilim, seyahat halindeyim arkadaşlar ve dışarıdan çok fazla sizlere ses gelebilir. Araba sesi olur, motor sesi olur veya insan sesi olabilir. Dışarıda sayılırım şu anda. Kusura bakmayın şimdiden, biraz idare etmenizi istiyorum. Çünkü sizlere bir şekilde video yapmak istiyorum. 5 dakika bile olsa en azından son durumları sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde imkan yaratmaya çalışıyorum. Beğeni ve yorum atanlara teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle X platformundan attığım tweetler vardı biliyorsunuz ki. Bir de Instagram'dan 2,5 hafta önce attığım sat sinyalleri mevcut, iptal olması için acil yükseliş gelmesi gerekiyor diye bir post vardı. Bu 2,5 hafta önce atıldı. X platformundan da bunları konuştuk. Peki bunlar ne alemde diye konuşacağız aslında arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim bir indikatörler vardı. Bu indikatörler de tarihe bakınca her zaman şu ana kadar çalışmış, en azından bunu biliyoruz. 2 haftalık bazda normalde ne yapardı? Eğer biz zirvede değilsek bu sinyal ne derdi? Sell'den sonra ben buy yakarım ve yoluma devam ederim derdi. Bu şekilde zirvede olmadığımızı söylerdi. Fakat bazı zamanlarda ise sadece sell sinyali yanıyor. Ardından buy sinyalini yakmıyor ve sonrasında bize diyor ki ben zirvedeyim. Yani şuradaki olay ile günümüzdeki olayın alakası yok arkadaşlar. Şu an yaşadığımız olay aynı şurada olduğu gibi sell sinyalinden sonra buy sinyali yanmıyor ve düşüş geliyor. Ondan sonra tepede olduğumuzu zaten görüyoruz. Veya buradaki gibi sell sinyali peşinden buy sinyali yok. Düşüş kaldığı yerden devam ediyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Baktığımızda bu indikatörde ne diyor bizlere? Ben sell sinyalini yaktım. İkinci haftayı da ben kapattım ve buy sinyalini yakmadım. Artık bu saatten sonra benim için tepe şurada yapıldı. Yani 109.000 seviyesinde yapıldı demektir bu. Peki bundan sonra hiç yükselemez miyiz? Hep böyle düşmek mi zorundayız? Hayır arkadaşlar. Geçmişte de sell sinyali yandığında ufak ufak tepkiler yukarı yönlü vermiş. Mesela burada sell yakmış, tepki yukarı vermiş. Burada mesela düşmüş. Ama yükseldik mi? Çok yükselmedik. Fakat burada mesela sell sinyalini yakıyorsun. İkinci hafta buy sinyalini yakmıyorsun ama sonraki hafta güzel bir yükseliş yakalıyorsun. Hatta neredeyse son tepeye kadar, sell sinyalini yandığı son yere kadar bir yükseliş yakalıyorsun burada. Yani X platformundan da bir arkadaşımız yazmış işte bakalım 3 Nisan'da yükseliş olacak mı? Arkadaşlar bu tarihler nereden çıkıyor inanın bilmiyorum. Yani bu tarihleri ortaya kim atıyor onu da bilmiyorum. Öyle tarihlere falan bakmanızı istemiyorum. Çünkü önemli olan zaten piyasanın yükselmesi veya düşmesi değil. Önemli olan yükseldiyse kalıcı olması, düştüyse de kalıcı olmaması. Şimdi baktığımızda ne görüyoruz? Yükseliş olması bir şey ifade etmiyor diye bir şey yazdım. Önemli olan yükseliş geldikten sonra kalıcı olması. Yani tam anlamıyla olay zaten bu. Şimdi biz diyelim sat sinyalini burada yaktık değil mi? Sonrasında şöyle 95.000'e kadar yükseliş geldiğini varsayalım.
Ama kalıcı değil. Bu bizim işimize yarar mı? Yaramaz tabii ki. O yüzden ne yapmamız lazım? Bizim kalıcı olmamız lazım. Kalıcı olmak istiyorsak da ne yapmamız lazım? Bizim teyit almamız gerekiyor. Burada teyit var mı? Var. Veya burada teyit var mı? Var. Burada teyit var mı? Var. Veya haftalık bazda grafiğe baktığımızda şurada yükselen tepe, yükselen dipler var mı? Var. Burada teyit var mı o zaman? Var gördüğünüz gibi. Veya şurada yükselen tepe yapıyoruz, yükselen dip yapıyoruz. Teyit oluşuyor mu? Oluşuyor. Sonrasında düşüş mü geliyor? Hayır arkadaşlar, yükseliş geliyor. Peki şu anda teyit var mı diye baktığımızda teyit görüyor musunuz burada? Görmüyorum ben. Dipler alçalıyor, tepeler alçalıyor, indikatörler sat sinyali veriyor. Burada teyit falan yok. Bir de günlük bazda ortalamalarımız vardı. Bu ortalamalarda kesişince genelde iyi şeyler olmuyor. Ya durağanlık yaşanıyor 2-3 ay boyunca ya da çok sert düşüşler oluyor. Önceden de gördüğünüz gibi aslında şurada kesiyor, çok sert düşüşler oluyor. Burada negatifiz. USDT dominansında yükselen trend vardı. Burada da desteğimizi aldık, yukarı tırmandık. Burada da çok pozitif değiliz. En azından yükselen trend aşağı kırılana kadar piyasada yükseliş beklenmiyor. Kısa vade haricinde konuşuyorum. Total market cap tarafında 3 günlük grafikte düşen trendi yukarı yönlü 3 günlük bazda kıramadığımızı görüyoruz. Burada pozitif miyiz? Hayır arkadaşlar, burada da negatifiz. Bu rahatsız Ethereum'da becerip bir düşen trendi kıramadığı için burada da arkadaşlar maalesef çok pozitif olamıyoruz gördüğünüz gibi. Ben anlık olarak bilgilendirmeleri burada yapıyorum arkadaşlar sizlere zaten. Fakat şu konuyu sizlerle konuşmam gerekiyor. Sayın arkadaşlar, bu sat sinyalleri var diye kısa vade asla yükselemeyiz diye bir şey yoktur. Kısa vade aksine bu sinyaller yandıktan sonra içeriye almak amacıyla piyasa yukarıya doğru yükselebilir. Ama o son yükselişi olur. Genelde böyle olmuş. İçeriye almak amacıyla, hatta şöyle göstereceğim bunu sizlere. Bitcoin'i açayım tekrardan. Burada ne oluyor? Ortalama kesiyor değil mi? Ortalama kestikten sonra 26.000'de sat sinyali verdikten sonra 26.000'den Bitcoin 28.000'e gidiyor. İnsanlar diyor ki aa nasıl gitti, işte burada sat sinyali vardı, bunu yükselmemesi lazımdı deyip şurada alım yapıyorlar. Sonrasında ne oluyor? Hop aşağı doğru çakmaya devam ediyorlar. Ya bu şekilde düşünebilirsiniz, aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar ben sizlere kötü konuşmak istemem. Neden kötü konuşayım? Ben hep yükseliş konuşmak isterim. Sürekli olarak böyle ne kadar kazandığınız sorusunu sormak isterim. Ama olmuyor, maalesef olmuyor. Bakın benim yorumum yok burada. Gördüğünüz gibi grafiklerle aslında ben konuşuyorum. Son bir indikatör kaldı. O da bu indikatör arkadaşlar. Bu indikatör genel anlamda boğa ve ayı sinyallerini bizlere söyler. Boğadaysak yeşiliz, ayıdaysak kırmızıyız. Çok net çalışmıştır bu zamana kadar. Bakın görüyorsunuz zaten grafikleri. Biz kırmızı giderken bir anda yeşile dönüyoruz. Sana diyor ki beni 27 binlerden al diyor Bitcoin için. 27 binden Bitcoin 109 bine geliyor. Mükemmel bir kazanç oranı vermiş indikatör. Şimdi baktığımızda biz ne yapıyoruz? Gitgide aşağı doğru gidiyoruz. Aynı şurada olduğu gibi. Eğer sert sert düşüşler gelirse ve kalıcı olursak, özellikle 70.000 bölgesinde sürekli olarak durursak Buradaki indikatör kırmızıya dönecektir. Ve kırmızıya döndüğünde ise bize aslında boğanın bittiğini söylüyor. Bu da çok tehlikeli bir sinyaldir. Bunu yaşayıp göreceğiz. Sadece bu kaldı zaten. 3 sat sinyalinden ikisi tamamlandı. Son olarak bir bu kaldı. Fakat bu çok geç sinyal veriyor. Ne demek istiyorsun? Mesela şurada aslında tepeyi biz yapıyoruz. Yani hangi tarihte? 11 Kasım 2021'de yapıyoruz. Bize ne zaman sinyal veriyor? 30 Ocak 2022'de sinyal veriyor arkadaşlar. 2-3 ay sonra sinyal veriyor. Veya tam tersi boğa sinyali olduğunda biz çoktan dibi yapmış oluyoruz fakat çok geç sinyal veriyor boğa sinyali için ama en azından garanti verdiğini görüyoruz. Bu da aklımızın bir köşesinde tabii ki duruyor. Arkadaşlar mousepad'im bile yok. Laptop çantasının üzerinde mouse gezdiriyorum. O yüzden kusura bakmayın, elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Gelelim altcoin'lerin dominansına. Şimdi bu altcoin'lerin dominansına günlük bazda baktığımızda şöyle gözükecektir. Bakın düşen trendi kırıyoruz. Tam gidiyoruz derken şuradaki gördüğünüz dirence takılıp aşağı doğru bizi vuruyorlar ve tekrardan düşen trendin içerisine girmiş oluyoruz. Bu kısım destek. Yani şöyle 8.20 destektir fakat şuradaki iğneyi kimse unutmasın. Seviyesi de 7.77'lerde. Bu bölgeyi doldurmak isterlerse büyük ihtimalle Bitcoin'de zaten 72 binlere kadar çakarlar. Fakat onun öncesinde bir içeri alma operasyonu çekilmesi şart diye düşünüyorum ben aslında. Tabii ki kesinliği yok ama beklentim bu yönde. Beni sıkı takip eden bu yolda minimum kayıplarla aslında yoluna devam etti. Elimden geldiğince yeni gelen arkadaşlara da yardım etmeyi tabii ki istiyorum arkadaşlar. Benim olayım zaten bu. Ben gördüğümü söylerim. Onun dışında da en son yorumumu söylerim. Bir de Bitcoin'e baktığımızda MA Ribbon'lar vardı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Buna böyle haftalık bazda bakarsanız şöyle gözükecektir. MA Ribbon'un en alt bölgesinden dönüyoruz. Yani şu kısımlarda olduğu gibi, yani şurada olduğu gibi veya şurada olduğu gibi. Yani bu böyle çalışıyor. Bizim de en alt bölgemiz şu anda 76.000 bölgesinde. Hemen gelmek zorunda mı? Değil. İsterlerse buradan bir yukarı yaparlar. Ondan sonra aşağı çakarlar ki o daha can alıcı olur. İnşallah onu yapmazlar. Ama genelde sat sinyalleri geldiğinde bir yukarı operasyon çekiyorlar. Bu aklınızın bir köşesinde dursun. Arkadaşlar ben bunları sizlere şu an söylemedim veya dün söylemedim. Ben bunu sizlere bir ay önceden söylemeye başladım ki 22 Mart'ta da Instagram'a zaten bir tane post atmıştım. Bu postta da zaten her şeyi yazıyor. Bakın hatta post bu şekilde 2 haftalık sat sinyalim mevcut. İptal olması için acil yükseliş gelmesi gerekiyor ki gelmişti de 89 bine kadar 90 bine kadar bir gelmişti fakat tutunamadı. Sonrasında hareketli ortalamalar kesişime doğru gidiyor diye yazdım. Özet olarak da Bitcoin 2-3 gün içerisinde 89-92 civarına kadar yükselmesi gerekiyor yazdım ki 89'a kadar zaten gitti. Ama orada kalamadı. Önemli olan zaten kalmasıydı. Baktığımızda bizim de sıkıntımız zaten bu. Evet, son durum bu şekilde. Maalesef sat sinyalleri teker teker gelmeye başladı. Bunun sonucunda da biz pozitif konuşamıyoruz. Teyit alana kadar da isterse piyasa buradan Bitcoin tekrar 110 bine gitsin. Bana teyit vermediği sürece Asla pozitif konuşamayacağım sizlere. Teyit geldiğinde de zaten benden duyarsınız. Instagram'ı takip etmek isteyen varsa analiz.coin yazarsanız karşınıza çıkacaktır. İlk platformu ise analizcoin1 yazarsanız karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Umarım en yakın zamanda bu belalardan kurtulacağımızı düşünüyorum. Tabii ki bu sonsuza kadar böyle gitmeyecektir. Bir yerde çok fazla kazandıracaklardır. Ama o zamana kadar sabredenler olursa onlara gerçekten ermiş diyeceğim artık. O derece zor bir piyasa. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyorum hepinize. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beğeni ve yorum atanlara ayrıca teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.